Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güvenilir online parfüm alışverişi yaptığım siteleri göstereceğim. Hem designer parfümler için, hem niş parfümler için, hem de dekant parfümler için site önerilerinde bulunacağım sizlere. Güvenilir olarak orijinal parfümleri internetten indirime nasıl alıyorum onları anlatacağım sizlere. Ancak İngiltere'de yaşadığım için göstereceğim sitelerin çoğu aslında İngiltere merkezli siteler olacak. Ancak beni Avrupa'dan çok fazla takip eden insan var. O yüzden Avrupa'dan çok rahat parfüm alışverişi yapılabildiği için onlar bu siteleri rahatlıkla kullanabilirler. Türkiye Avrupa Birliği'ne dahil olmadığı için ve parfümler de alkollü ürünler olarak geçtikleri için maalesef büyük ihtimal o parfümler gümrükte kalacaktır diye düşünüyorum. Ancak bana sürekli soruyorsunuz, alışverişini nasıl yapıyorsun, indirimden parfümleri nasıl buluyorsun, dekant parfümlerini nereden alıyorsun diye. O yüzden sizlere merak ettiğiniz için ve Avrupa'da yaşayanlar olabildiği için göstermek istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Benim yüzümü görmeyeceksiniz. Artık sadece sesimi duyacaksınız. Sizlere ekrandan, bilgisayarın ekranından siteleri göstereceğim. Benim bir önceki vlog videomda sizlere zaten Londra'da parfüm alışverişi yapmayı sevdiğim mağazaları göstermiştim. Onlardan birkaç tane site göstereceğim sizlere. O gün artık gün bitmişti. Gösteremedim. İki tane mağaza kalmıştı. Onların online olarak da siteleri bulunuyor ve çok güzel indirimleri oluyor. Onları size göstermek istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Ve videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda yaptığım parfüm alışverişlerini, günlük olarak kullandığım parfümleri ve genel anlamda günlük hayatıma dair de kesitleri merak ediyorsanız beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Tamam, lafı daha fazla uzatmıyorum ve başlıyorum. Sizlere ilk göstereceğim site Boots'un sitesi olacak. Boots'u zaten vlog videomda da göstermiştim. Mağazasına girip gezmiştik sizle birlikte. Boots'un sitesi de var aynı şekilde ve burada da kampanyaları oluyor. Yine 50 poundluk alışveriş yaptığınızda 10 poundluk puan sizin kartınızda birikiyor ve bu şekilde biriktirdiğiniz parayla da yine parfüm alabiliyorsunuz. Ben bu şekilde 3 tane büyük boy parfümü bedavaya aldım. Yine burada sadece parfüm almak zorunda değilsiniz. Alacağınız her cilt bakımı ürünü olabilir. Her şey burada sizin puanınız olarak birikiyor zaten. Ve şu anda da o kampanya yok ancak tüm parfümlerde %15 indirim varmış. Maalesef Boots'ta sadece designer parfümleri bulabiliyorsunuz. Ancak tamamen güvenilir bir site, güvenilir bir kuruluş kendisi ve bu şekilde aradığınız her designer parfümü ve her celebrity parfümünü burada bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm parfümlerde şu an %15 indirim var.
Ve yaptığınız her alışverişten de çok güzel puan biriktiriyorsunuz. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Bunu size göstermek istedim. Dediğim gibi mağazası da olan tamamen güvenilir bir kuruluş kendisi. Onun dışında o vlog videomda gösteremediğim sadece designer parfüm satan ve sadece parfüm satan yine mağazalar var. Ve bunların online alışveriş yapılan siteleri de var. Ve şu an mesela %15 indirim varmış. Yine kodu giriyorsunuz. Select 15 diye kodu girdiğinizde parfümlerde size %15 indirim yapılıyor. Bu aslında iyi bir indirim oranı değil. %25'e kadar güzel indirimleri olabiliyor. Bu şekilde burada da parfümleri bulabiliyorsunuz. Burada da sadece aslında designer parfümler var. Onun dışında bu The Fragrance Shop'tu. Yine The Perfume Shop var. Burada da yine designer parfümleri bulabiliyorsunuz. Onun dışında Lancome'un Oud Bouquet parfümü var. Lancome'un bu niş serisinden olarak geçiyor. Private serisi olarak geçiyor. Onu ben burada bulmuştum. Ve bayağı da indirimdeydi. Çünkü eski versiyonuydu Lancome'un ve indirimdeydi. Ben zaten eski versiyonunu bulmaya çalışıyordum. Onun üzerine burada bulup onun üzerine bir de indirimden alınca gerçekten çok mutlu olmuştum. Burada da şu an öğrencilere %10 indirim var. Çok fazla indirim yok ancak burada da yine indirimleri bulabiliyorsunuz. Sanırım bu sitede şu an, evet şu an ikinci üründe %20 indirim var. Bu aslında bu sitenin en güzel indirimi değil maalesef. Ben ilk İngiltere'ye geldiğimde bu siteyi keşfetmiştim ve ikinci parfümdeki %20 indirim bana çok güzel görünmüştü. Ancak kazıklandığımı şu an anlıyorum. Çünkü çok daha uyguna bulunabiliyor parfümler. Bu sitelerin genellikle İngiltere'nin Bank Holiday'lerinde, Christmas'larında, Easter'larında ve yine Black Friday'de inanılmaz güzel indirimleri oluyor ve tamamen güvenilir yerler bunlar. Onun dışında sadece online olarak mağazası olan, sadece online olarak alışveriş yapabileceğiniz ve inanılmaz güzel indirimlere sahip olan bir site var ve tamamen güvenilir. O da Fragrance Direct.co.uk. Burada inanılmaz güzel bir şekilde tüm celebrity parfümlerini ve designer parfümleri inanılmaz uyguna bulabiliyorsunuz. Normalde mesela Marc Jacobs'ın Decadence parfümünün 100 mililitresi ve EDP versiyonu gördüğünüz gibi normalden zaten 45 pound indirimli. Ve bu sitenin şöyle güzel bir özelliği var ki genellikle hafta sonları, bugün de aslında pazar ancak yapmamışlar. Koronavirüsten beri yapmıyorlar. Nedenini bilmiyorum ancak ondan önce her hafta sonu olan bir Kampanyaları vardı. O da şu ki 80 poundluk bir alışveriş yaptığınızda kasada %15 indirim oluyordu. Zaten bu parfümü gördüğünüz gibi neredeyse %50 indirime satıyor. Bunun üzerine bir de %15 indirim yapıyor. İnanılmaz güzeldi. Ben öyle çok fazla parfüm aldım buradan ve hepsi orijinal. Güvenebilirsiniz bu siteye. Bu şekilde mesela Boost'ta alacağınız bir parfüm fiyatına buradan 3 tane parfüm alıyorsunuz. İnanılmaz güzel. Çok fazla parfüm var. Çok fazla güncel parfümü bulamayabiliyorsunuz. Yine buluyorsunuz aslında. Mesela Gucci Memo De'yi bulmuştum burada. Lancome Idole hemen geldi sitelerine. YSL Libre hemen geldi sitelerine. Ancak bazı parfümleri de maalesef yeni çıktığında burada bulamıyorsunuz. Biraz geç stoklarına geliyor diyebilirim. Ve burada niş parfümler yok maalesef. Ancak dediğim gibi designer parfümler için inanılmaz güzel olan bir yer. Mutlaka güvenip alışveriş yapabileceğiniz bir yer ve Avrupa'ya da shippingleri var diye biliyorum ben. Buna bakabilirsiniz. Onun dışında gelelim biraz niş parfümlere. O da All Beauty. İnanılmaz güzel niş parfümleri buluyorsunuz burada. Serge Lutens gibi. Ben Serge Lutens parfümümü buradan almıştım ve çok çok uygun aldım. Normalde asla indirime girmeyen bir niş marka bu. Ancak buradan ben inanılmaz uygun almıştım bu parfümü. Hangisiydi? Şu an bulamıyorum burada ancak belki de stoklarında kalmamış olabilir. Umbo Vanille, evet, Umbo Vanille parfümünü çok çok uyguna almıştım ben burada. Evet, 50 mililitresini 82 pound'a almıştım. Bu, normalde asla bulamayacağınız bir indirim bu. Ancak burada var. Onun dışında Tom Ford'un, evet zaten aramışım daha önceden. Tom Ford'un niş serisi olan Private serisini burada inanılmaz uyguna bulabilirsiniz. Ben yine Cafe Rose parfümünü buradan indirime almıştım. Yine Tobacco Vanille mesela normalde 164 pound iken 147'ye düşmüş. Çok daha güzel indirimleri var tabii ki. O biraz popüler parfüm diye çok fazla indirim yapmamışlar. Mesela Lost Cherry çok istediğim bir parfüm bu. Yine 220 pound'dan 182'ye düşmüş. Dediğim gibi normalde asla bulamayacağınız kampanyalar bunlar. Bunları burada bulabilirsiniz. Yine bunun da designer parfümlerinde de inanılmaz güzel indirimler oluyor. Ben bakıyorum mesela bir parfümü düşünün. Mesela Elie Saab'ın Le Parfum'unu almak istiyorum. Le Parfum'unu almak istiyorum. Burada mesela 50 mililitresi 40 pound. Sonra geliyorum bakıyorum Fragrance Direct'te kaç para. Burada atıyorum mesela 30 pound. Buradan alıyorum. Ya da bazen burada indirimde olan diğerinde pahalı oluyor. Bazen burada pahalı olan orada indirimde oluyor gibi gibi. Bakıyorum hangi parfümü o ara almak istiyorsam hangisinde daha ucuzsa oradan alıyorum. Şu an zaten sepetimde olanlar da yine Tobacco Vanille, Hermes'in bir parfümü, Elie Saab gördüğünüz gibi bunları yakın bir zamanda alacağım. Yine Notino sitesi var. Bu da bir takipçim bana sormuştu. Almanya'da yaşıyordu galiba kendisi. Notino'dan hiç alışveriş yaptın mı diye. Ben hiç alışveriş yapmadım açıkçası. Ancak benim güvenilir bulduğum bir durum var ki o da şu. Göstereceğim şimdi sizlere. O da Trustpilot. Mesela All Beauty'den alışveriş yapmadan önce bir düşündüm ve Trustpilot'a baktım. Trustpilot Türkiye'de tam karşılığı yok. Türkiye'de sadece şikayetimvar.com var. Orada sadece kötü yorumları ve şikayetleri okuyabiliyorsunuz. Ancak Trustpilot'ta hem iyi yorumları okuyorsunuz hem de kötü yorumları okuyorsunuz. Mesela All Beauty'nin 5 starı olduğunu gördüğümde güvenilir olduğunu fark ettim ve 229.000 yorumu var. Review almış bir site ve 5 yıldıza sahip. Bu demektir ki güvenilir bir site bu. Çok fazla insan alışveriş yapmış, çok fazla insan memnun kalmış ve oraya 5 star yani 5 yıldız vermiş. O yüzden bu siteden ben güvenilir bir şekilde alışveriş yapmıştım ve gelen parfümler de tamamen orijinaldi. O yüzden bunun üzerine tekrar tekrar alışveriş yapabilirim. Ancak tabii ki de bu Trustpilot'a, bunun gibi siteler, büyük kuruluşlar yıllık olarak yüksek fiyatlara abone olup kötü yorumları silebiliyorlar. Öyle bir dezavantaj da var. Ancak yine de tek referans alabileceğiniz, tek güvenilir bulabileceğiniz durum bu maalesef. O yüzden Trustpilot'a yine de ben bir referans olarak bakıyorum ve güveniyorum dediğim gibi. Bunu bilsem de her ne kadar para verip kötü yorumları ve düşük starları silebildiklerini bilsem de yine de güveniyorum çünkü yapacak bir şey yok. <laughs> Onun dışında Notino'nun da Trustpilot'ına baktım. 4 starı var ancak kötü yorumları da çok fazla. Ancak iyi yorumları tabii ki çok daha fazla. Güvenilir bir site olduğunu söylüyorlar. Yine bana bunu soran takipçimin yorumunun altına başka bir takipçim demiş ki güvenilir bir site, ben çok fazla alışveriş yaptım ve parfümleri orijinaldi demiş. Ben hiç alışveriş yapmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim sizlere ancak dediğim gibi isterseniz bir bakabilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi Fransa, Romanya, Almanya, Hırvatistan, İtalya, nerede oturuyorsanız oturun buradan tüm Avrupa Birliği'ne shippingleri var. O yüzden sizlere bunu göstermek istedim ve gördüğünüz gibi Amouage markası mesela normalde çok pahalıdır. Burada indirime bulabiliyorsunuz. İndirim olmayan parfümler de var. Bu da biraz güvenilirlik katıyor diyebilirim sizlere. Ya da parfüm fiyatları çok çok uçuk değil. Mesela Delina'yı görmüştüm ben burada.
Evet, Delina mesela var. Exclusive de var. Normal Delina da var. Mesela bu parfümü ben burada görmüştüm ama güvenemedim tam. Gittim o yüzden Harrods'ın %10 indirim gününden almıştım. Çünkü normalde 185 pound olan bir parfüm bu. Ben %10 indirimle yine bunu ortalama 165-170 civarına aldım ben bu parfümü. Burada 150. Dedim ki yani sadece 20 pound için riske girmeye gerek yok. O yüzden sen git Harrods'tan güvenilir olan yerden al dedim ve o şekilde aldım. Ancak burada var ve fiyatları dediğim gibi çok uçuk değil. Yani mesela bu Parfüm Damali markasını biliyorum. Asla indirim yapmayan bir marka ve asla indirime girmeyi istemeyen bir marka. O yüzden bu parfümünü burada 75 pound'a ya da 100 pound'a görsem almam. Çünkü o bana sahte görünür. Ancak bu 150 pound. Yine biraz güvenilirlik payı bırakıyor bana. Çok çok aşırı indirimde değil, makul bir indirimde ve güvenilir bir site olduğunu söylüyorlar. O yüzden sizlere bunu göstermek istedim. Çok güzel, çok popüler niş markaları burada bulabiliyorsunuz. İsterseniz bakabilirsiniz. Onun dışında sizlere göstereceğim bir diğer site Feelunique sitesi. Bu siteden ben genellikle cilt bakım alışverişlerimi yapıyorum. Ancak arada güzel parfümleri de bulabiliyorum ve hemen cilt bakımı alışverişi yaparken onları da sepete atıyorum. Yine Replica markasının parfümünü ben mesela buradan almıştım. Çünkü güzel bir indirim vardı. Güzel dediğim aslında çok da büyük bir indirim değil ancak normalde bulamayacağınız. Şuradan parfümlere girelim. Fragrance. Evet, girdik. Mesela 100 poundken 83'e girmiş. Bu şekilde ben almıştım. Yine bu By the Fireplace'de benim istediğim bir parfüm aslında. Ha, Halfeti gelmiş mesela. İndirim yok. Normal mağaza fiyatı. Ancak burada var. Feelunique'de mesela çok fazla alışveriş yaptığınızda sizi güzel bir müşterisi olarak görüp size özel kampanyalarda yapabiliyor. O zaman mesela bu Halfeti'yi indirime alabilirsiniz. Halfeti sattığını bilmiyordum açıkçası. Şu an gördüm. Çok güzel bir site bu. Şu yanı güzel. Mesela çok fazla skalası yok. Parfüm skalası çok geniş değil. Ancak mesela Fragrance Direct'te gördüğünüz gibi benim asla alışveriş yapmayacağım, yapmayı düşünmediğim Elizabeth Arden gibi, Nina Ricci gibi, Digney gibi markalar var. Ben bu markaların parfümlerini alma konusunda hiç istekli değilim. Ancak burada çok fazla görüyorsunuz ve kalabalık yapıyor. Ancak Feelunique'de çok böyle bir çirkin bir kalabalık, yani benim tabirimle öyle bir kalabalık yok. Genel, klasik, çok popüler, çok sade. Gördüğünüz gibi markaları burada görüyorsunuz. O yüzden çok beğeniyorum. Ben sanırım Gucci'nin Bloom parfümünü de buradan almıştım. Bu şekilde. Juicy Couture mesela 21 pound çok çok uyguna satıyor.
Ve şu an bazı parfümlerde %15, mesela Gucci'de, Memo Adriano'da %30 indirim var. Çok güzel bir indirim bu. Buradan bu şekilde parfümleri indirime alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Cilt bakımı ürünleri olarak da tavsiye edebileceğim bir site. Buna bakabilirsiniz isterseniz. Onun dışında gelelim şimdi dekant parfümü aldığım sitelere. Bunda da iki tane siteden sadece alışveriş yaptım bugüne kadar. O da Fragrance Samples UK sitesi. Bu sitelerde daha çok aslında siz niş parfüm markalarını görüyorsunuz. Niş parfümleri görüyorsunuz. Çünkü zaten halihazırda şişeleri çok pahalı olduğu için insanlar genellikle büyük şişeyi almadan önce dekantını almak istiyorlar. Ancak designer parfümlerin dediğim gibi çok çok uyguna bulabiliyorsunuz zaten. O yüzden gidip bir dekantına 5 pound, 10 pound vermek yerine 1 mililitresine, onun yerine 30 pound verip 30 mililitre alabilirsiniz. O yüzden insanlar genellikle niş markaları merak ettiği için dekant olarak onlar da onları satıyorlar gördüğünüz gibi. Normalde Amouage markası mesela çok pahalıdır. Burada onun parfümlerini bulabiliyorsunuz. Buradan markaları size göstereyim. Yine Amouage var, Atelier var, Creed var, Bonno 9 var. Onun dışında Byredo var. Yine Chloe gibi markaları da bulabiliyorsunuz. Tabii ki markanın parfümünün pahalılığından pahalılığına burada litre olarak da mililitre olarak da paraları değişiyor. Vereceğiniz ücretleri değişiyor. 1 mililitresi 10 pound, 20 pound olabilen bile burada parfümler var, ben gördüm. Bu şekilde alıp deneyebiliyorsunuz. En azından o kadar para vermek yerine mesela Baccarat Rouge ne kadarmış? Bakalım. 1 mililitresi 4 pound. 2 mililitre seçebiliyorsunuz 7 pound. 3 mililitre seçebiliyorsunuz 10 pound. 5 mililitre 16 pound. 10 mililitresi bile var 31 pound. Gerçekten uygun fiyat aslında. Bu şekilde şişelerde size geliyor. Aldım buradan daha önceden. Güvenilir bir site. Yine Trustpilot'ta gördüğünüz gibi 5 yıldızı var. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Çok da hızlıca geliyor. Onun dışında ikinci aldığım yer scentsamplesuk.com diye bir yer. .com diye bir yer. Burada da yine bulabiliyorsunuz. Mesela Kilian'ın da 1 mililitresi 6 poundmuş. 5 mililitresi var. Neredeyse 20 pound. 10 mililitresi var. 10 mililitresi 35 pound. Evet, biraz pahalıya geliyorlar açıkçası. Eğer o markanın o parfümünü gerçekten istiyorsunuz, çok beğendiniz, boşuna bence gidip 10 mililitre almayın. Bunun yerine gidip şişesini alın. Çünkü aslında dekant olarak çok çok pahalıya satıyorlar. Size bunu söyleyebilirim açıkçası. Ancak denemek için benim gibi parfümleri çok çok merak ediyorsunuz. Aynı anda 10 parfüm merak ediyorsunuz ancak 10'unu da almak istemiyorsunuz. O şekilde Deneyebilirsiniz. Yine Türkiye'de aslında dekant parfüm alabileceğiniz Dekant Parfüm isimli bir Instagram hesabı var. Onun da linkini aşağı mutlaka bırakırım. Çok tatlı bir çift yönetiyor. Çok fazla parfümleri var. 1000-1500'ü aşan parfüm skalalarına sahipler ve bu işi çok uzun zamandır yapıyorlar. Onlara güvenebilirsiniz. Siz de Türkiye'den eğer dekant parfüm alacaksanız mutlaka onlara bir bakın derim. Onun dışında Türkiye'den yine niş parfüm alabileceğiniz ve designer parfüm alabileceğiniz güvenilir açıkçası çok fazla site bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de hem tester parfüm olsun, hem çakma tester parfüm olsun, hem inanılmaz orijinal parfüm diye her yerde çakma parfüm satılıyor. Maalesef çok fazla denetlenmiyor. Yine yurt dışında dediğim gibi birçok kuruluş bunu denetliyor. Çok fazla sahte parfüm eBay'de belki bulabilirsiniz. Ancak onun dışında bulmanız neredeyse imkansız. Ve dediğim gibi yorumları okuyabilirsiniz. Trustpilot'a bakabilirsiniz. Yine bloglardaki yorumlara bakabilirsiniz. Bu şekilde denetleyebilirsiniz o siteleri. Ancak Türkiye'de maalesef şöyle söyleyeyim, %5 orijinal satıyorsa %95 sahte satabiliyorlar. O yüzden maalesef Boyner, Beymen, onun dışında Sephora ve Sevil dışında sizlere önerebileceğim çok fazla yer yok maalesef. Dekant Parfüm olarak da Dekant Parfüm hesabına bakabilirsiniz. Instagram sayfaları soruyorsunuz bana. Maalesef onları da bilmiyorum. Çok fazla ben güvenebilen bir insan değilim maalesef. Daha önceden Türkiye'de satılmayan yine makyaj ve cilt bakımı olarak Londra'dan Kozmetik isimli bir Instagram hesabını takip ediyordum. Çok tatlılar, güvenilirler ve orijinal ürünler satıyorlar. Oradan bakabilirsiniz eğer o tarz şeyler alacaksanız. Arada parfümler de satıyorlar kendileri. Bu şekilde oraya bakabilirsiniz. Onun dışında önerebileceğim ve güvenilir olduğunu bildiğim çok fazla bir yer yok. Yani sizlere maalesef bu konuda referans olamam. Alın derim, söylerim size. Mesela bana soruyorsunuz Trendyol'u özellikle. Trendyol'da çok fazla mağaza satabiliyor. Yani hepsi burada gibi, gitti gidiyor gibi yerlerdeki gibi çok farklı mağazalar tek başına o site üzerinden satış yapabiliyorlar. Trendyol o mağazaları ne kadar denetliyor onu bilemiyorum, ona güvenemiyorum. Bilmiyorum açıkçası, o yüzden sizlere çok fazla önerebileceğim yer yok maalesef. Benim de önerilerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve sizin bildiğiniz güvenilir olduğunu düşündüğünüz siteler varsa onları da bana yorum olarak yazarsanız böylece hepimiz faydalanmış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.